Yürüyüşe.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün çekim yapıyorum bizim köyün sokaklarına, bahçelerine daha doğrusu. Arkadaşla birlikte hem yürüyelim dedik, yol boyu yapalım dedik, hem de çekim yapayım dedim. Şu güzelliği göstereyim size de. Ceviz var bak, olanda var ceviz bayağı.
He.
Burası Sabri ablagilin eviydi değil mi?
He.
Kuleli ev.
Yukarısına çıkmak isterdim ha.
Normal şeydir orası da yani.
Yani kuş bakışı görün hep.
Hı hı. Ben bizim bahçeyi çekemedim doğru dürüst.
Niye çektin ya biraz?
Tam net çekmedi. Ay ne güzel tertemizmiş bak bahçenin dibi.
He, güzel bakılmış.
Hı, damlama da çekmişler.
Çöl sıcakları geri geliyormuş.
Zaten Mersin yanıyormuş.
Geçen bir sıcaklar oldu ya.
He.
Onlar geri geliyormuş. Biz de evimizde durduk, ne yapak?
Yani.
Duş alıp oturuyoruz.
Aynen. Ya burası serin Selma, oralar gibi değil.
Tabii burası.
Hı hı. Gece
Oralar ya o çinkolar da şey yapıyor.
Hayır, apartmanlar ısınıyor, o taşlar.
Hı.
Isınınca o ısılar birbirinden vuruyor sıcaklık.
Hı. Tanıdın mı?
Hı hı.
Kim o?
Şeyin Abdullah mı?
Ha?
Onun hanımı.
Hangi Abdullah?
Ee, nasıl diyeyim?
Ben tanıyamadım da.
Şu e, Zekiye'nin eltisinin gelini.
Hı hı.
Bak bu da kayısı ağacı ama bitirmişler.
Vay Abdullah şu Perihan'ın.
Hı
İstanbul'dan.
hı hı. Hemşire.
Bir de Nurullah var. O hemşire almış diye duyduydum.
Ha ha bu işte.
Nurullah.
Hı hı. Kiraz ağacı değil mi Selma?
He, he.
İlaçlama yapıyorlar herhalde, değil mi?
Herhalde he.
Burada Zekiye'nin bahçesi.
Valla biraz soğukluk getirsek ama
Şimdi mi?
ilaçlandı mı bir şeye sorayım da.
Gülsüm'e sorun.
Osman'a mı sorarız, Gülsüm'e mi?
Hı hı. Yani burada güneşte bile yürüyebiliyorsun.
He.
Akşamları yorganla yatıyoruz mesela.
Yok, ben yazlık örtüyorum, ince bir şey.
İşte ince yazlık yorgan örtüyorum. Bak bu bahçede de güzel elma var Selma.
Şeyinden bu Sabriye'nin.
Yok ya, Sabriye'nin değil bu, Kahirlerin herhalde. Çevirmişler bak.
Dur Sabriye'ninkini ben ha, öte başta kaldı ya.
O ileride kaldı. Hı hı.
He.
Bakan da güzel bakıyor buna. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayalım canlar.